Bak şu da senin. Bak şimdi. Şu ikisi senin. Şu benim.
Anam.
Mustafa yavaş ya.
Hayır. Annem.
Tamam gel şuradaki karları al. Al oradaki karları bekliyorum.
Dur dur.
Bak şunu da al. Şunu da al. Şu da senin. Şu an. Şu anda şu bana geldi, gördün mü?
Demek sen bana atarsın.
Demek ben sana atarım.
Oğlum yavaş lan.
Ya yavaş at. Ben senden küçüğüm, saygılı davran.
Tamam gidiyorum hadi. Hadi el sallayın.
Dur, dur. Dur azıcık.
Tamam yanıma gel, el sallaya.
Gel Ömer, geç, el sallayacaksınız hadi gidiyorum.
Ömer gel.
Bu bana kartopu atar.
Atmayacak atmayacak.
Hadi aynı anda el salla.
Atma kartopu atma Mustafa.
Şunu biriktiriyorum.
Ömer el salla.
Görüşürüz.